Ne yapmak gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım? Onu mu bellemeliyim? Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi önünde eğilerek efendimi sanmak mı? Bilek gücü yerine dolanla tırmanmak mı? İstemem. Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmam gerekli öbre. Sonradan görmelere övgüler mi yazmalıyım? Bir bakanın yüzünü güldürmek için biraz şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım? İstemem eksik olsun. Her sabah kahvaltıda kurbağa mı yemeli? Sabah akşam dolaşıp papuç mu eskitmeli? Onun bunun önünde hep boyun mu eğmeli? İstemem eksik olsun böyle bir şöhret eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? eleştiriden mi çekinmeli? Adım Merkür dergisinde geçse diye mi sayıklamalı? İstemem, istemem eksik olsun. Korkmak, tükenmek, bitmek. Şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek. Dilekçeler yazarak içini ortaya dökmek istemem. Eksik olsun istemem. Fakat şarkı söylemek, düşlemek, yürümek, tek başına özgür olmak, dünyaya kendi gözlerinle bakabilmek, sesini çınlatmak, aklına esince şapkanı yan yatırmak, bir hiç uğruna kılıcına ya da kalemine sarılmak, ne ün peşinde koşmak Para pul düşünmek isteyince aya bile gidebilmek başarıyı alnının teriyle elde edebilmek demek istediğim asalak bir sarmaşık gibi olmasakın varsın boyun olmasın bir söğütün ki kadar yaprakların bulutlara erişmezse bir zararın mı var